Merhaba arkadaşlar, bugün size Van kedilerle ilgili bilgiler sunacağım. Hazırsanız başlayalım. bir. Van kedileri titizlerine oldukça dikkat eden Van kedileri zeki ve insanlara karşı sevgi dolulardır. iki. Oldukça hareketli davranan Van kedileri yerinde durmak bilmezler. İnanılmaz bir enerjiye sahiptirler. Ayrıca sosyaldirler. Sahiplenir ve diğer hayvanlara kısa sürede alışırlar. üç. Sık ve yumuşak tüylere sahip olan bu sevimli kedilerin tüy dökümü sorunu için günlük fırçalama yeterlidir ve yazında oldukça da dökebilirler. Ev içinde beslenmeye uygundur. Titizliğe verdiği önem bunu olumlu tutmak için oldukça iyi bir nedendir. Bu kediler on iki ve on yedi arası bir süre yaşayabilirler. İyi birer avcılardır. Lakin kucağa alınmaktan hoşlanmazlar. Van kedileri bilinenin aksine hiçbir Van kedisi hastalıklı değil ise, kör değilse normal şartlardaki bir kedi ile eşit görürler. Göz renklerinin bunda alakası yoktur. İşte bazı kediler yüzmeyi seviyor. Van kedileri de o kediler gibi yüzmeyi severler. Bunu demek istiyorum ki Van kedileri yüzme dalında oldukça iyi ve yüzücülerdir. Bunu da demek istiyorum ki bu sevimli kediler yaz aylarında tüy dökümüne uğrar. Bu size sıkıntı açabilir. Bunun için her gün fırçalamak ve ona ayrı bir tarak almak yeterli olacak. Yetişkinliğe yaklaştığında onun sağlığı için her daim kaliteli, bozuk olmayan kuru mamalarla ile beslemelisiniz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüş- görüşmek üzere.